Değerli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Ee, bu videomuzda mobil cihazlar için <clears throat> Zoom programının e, nasıl kurulacağı ve kullanılacağı hakkında e, bilgiler vereceğim. Temel olarak bilgisayar için e, kullandığımızla aynı fakat e, bazı değişiklikler var e, kurulum aşamasında vesaire. E, ben bu videoyu bilgisayarımda çektiğim için bilgisayarda Android programlarını çalıştıran bir program kullanıyorum. E, o yüzden bu ekrana çok takılmayın. E, biz direkt olarak buradan başlayacağız. <clears throat> E, ben sürekli Android kullandığım için tabii Google Play Store üzerinden gideceğiz. Yine imkan olursa bir iPhone'la size kurulum aşamalarını göstereceğiz arkadaşlar. Google Play Store'a girdikten sonra buradan Zoom yazıyoruz. Zaten direkt olarak önümüze geliyor program. Yükle deyip kuruyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu şu an bu ekranımızı kendi mobil cihazınız, telefonunuz ya da tabletiniz olarak görün. Ben işlemi bilgisayardan yapıyorum ama şu an e, telefon gibi kullanıyorum bilgisayarımı. Evet, yüklememiz tamamlanmak üzere. Evet, yüklemenin tamamlanmasını bekliyoruz ve yüklenmemiz. <clears throat> Telefonumuzda Zoom yüklendi. Zoom'u açtık arkadaşlar. Hemen büyütelim ekranımızı. Yine standart her zaman bildiğimiz e, ekranımız karşımıza çıktı. E, Join a Meeting dediğimiz gibi biz sunucu olduğumuz için, öğretmen e, biz olduğumuz için katılımla işimiz yok. Sign up ve sign in bunlar katılım için, programımızı açmamız için gerekli olanlar. Hiç Zoom programımız olmamış ve kayıt olmamışız gibi giriş yapıyoruz. Sign in kısmından. Yine bilgisayar kurulumunda da bahsettiğim gibi gördüğünüz gibi aynı ekran. İşte e-mail adresimiz, şifremiz. Daha önce bir Zoom'umuz varsa Zoom kaydımız buradan girebiliyoruz. Yoksa dediğimiz gibi kendi belirleyeceğiniz bir e-mail ve şifre. Google hesabınız üzerinden bağlanmak ki en kolayı bu, ya da Facebook hesabınız üzerinden bağlanmak. Biz yine Google hesabımız üzerinden bağlanalım. Evet, ekranımız geldi arkadaşlar. Yine dediğim gibi bilgisayarla aynı. Ee, herhangi bir farklılığımız yok. Ee, New Meeting'den yine kurulumumuzu yapacağız. Ee, bize ait bir e, kişisel I D dediğimiz giriş e, numaramızı verdi. Video on, e, başlangıçta videomuz açık mı olsun, kapalı mı olsun? Açık olsun. Zaten ilk olarak biz kullanacağımız için, dersi ilk olarak biz girmemiz gerektiği için e, bu şekilde açık olsun. Ve yine Use Personal Meeting I D P M I, çünkü bu kodu çocuklarımıza vereceğiz, öğrencilerimize vereceğiz. Bu da yine açık olsun. Şimdi açmıyorum. E, buradan Settings kısmından yine e, ayarlarımıza bakacağız biraz. E, meeting dediğimiz kısımdaki ayarlar. Burada kullanacağımız bir ayar var mı? Hemen ona bakıyorum arkadaşlar.
E, Show name when participants joined, e, bu kısım açık olsun. Kullanıcının, yani videonuza katılan, dersinize katılan kişinin e, isminin görünmesi. Bu açık olsun. Kapalıysa açık olsun arkadaşlar. E, closed captioning. Bakıyorum, bakıyorum. Evet. Burada da kullanacağımız bir şey yok arkadaşlar. E, Auto connect to audio. Evet, yok. Burada da kullanacağımız bir şey yok. Geri diyoruz arkadaşlar. Kontaklar kısmında herhangi bir işimiz yok. Chat kısmında yine e, bunlar arkadaşlar şu an yaptıklarımız ders öncesinde yapılan ayarlar. Bu ayarları bir kere yaptığınızda, ilk kurulumda yaptığınızda sürekli yapmanıza gerek yok. E, o yüzden kafanız karışmasın. Yani her seferinde bunu yapmayacaksınız. E, yine buradan gerekli ayarlarımızı yapıyoruz. Meetings kısmında işte dediğimiz gibi e, burada yine aynı çıkıyor. Ben yine bir deneme yapıyorum arkadaşlar. E, sizlerin de görebilmeniz için yine telefonumdan giriş yapacağım. Hemen e, buradan e, öncelikle başlatalım. E, Preparing meeting, connecting. Evet, ilk başta e, sizden onay istiyor. E, kameranızın ve e, mikrofonunuzun kullanılabilmesi için sizden e, onay isteyecek e, cihazınız. Gerek telefonunuz, gerek tabletiniz, ne kullanıyorsanız. Ben yine arkadaşlar e, telefonumdan giriş yapacağım. Şu şekilde göstereyim. E, telefondan bu derse, şimdi açtığımız derse e, giriş yapacağız arkadaşlar. Geri kalan her şey e, bilgisayar videosunda e, gösterdiğimle aynı. Ama tabii benim size tavsiyem telefon ya da tabletten bu e, oldukça zor. E, kullanması, kontrol etmesi. Çünkü katılımcılarınız olacak, bir sürü kullananınız olacak. E, bunu kontrol etmek daha zor. Çünkü küçük bir ekranda bu işlemleri yapabilmek daha zor. Ve o anda e, hani normal öğretmenler gibi sadece bir kitaptan ya da bir şeyden ders anlatmayacağız. Hareket halinde olacağız. E, ve sürekli çocukları gözlemlememiz gerekecek. E, o yüzden mümkün mertebe imkan doğrultusunda e, bilgisayardan bunu kullanmanız. Evet, şu an gelen görüntü arkadaşlar, büyük görüntü benim telefonumdan, yani katılımcıdan gelen görüntü. Yine dediğim gibi bilgisayar videosunda da anlattık. E, telefonumda henüz e, sesi açmadığım için telefonumdan e, ses gelmiyor da gitmiyor da. Bilginiz olsun. E, burada kullanacağımız bir şey var mı arkadaşlar? Ona bakıyorum. Evet, e, buraya tıklayarak şeyi değiştirebiliyorsunuz. Kaç katılımcı gelirse arkadaşlar burada e, çoğalacak.
O e, katılımcılar çoğalacak. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. E, şimdi bir cihaz daha var yanımda. Ondan da e, yine gireceğim görmeniz açısından, yani ekranın nasıl olduğunu e, görmeniz açısından. Evet arkadaşlar, e, görebilmeniz açısından e, ben bir cihazdan daha bağlanacağım. E, ekranın nasıl olduğunu görebilmeniz için hemen bir saniyenizi istiyorum. Çünkü hatırımda değil. iki yüz seksen iki sıfır beş sıfır dördü öğrencilerimiz giriyorlar. Öğrenci gibi ben şu an giriş yapıyorum. Şifremizi giriyorum. Join with Audio'ya tıklıyorum. Evet, bakın. Tablet ve telefonda biraz daha farklı arkadaşlar. Aşağıda gördüğünüz gibi üç tane buton var. Bilgisayarda e, imkanınız fazla olduğu için her şeyi anında görebilirsiniz. Bunda ekranı kaydırdığınızda evet, birazcık e, gecikmeler yaşanabiliyor. E, doğal olarak tabii üç tane ben görünüyorum. E, bu cihaz e, benim en son açtığım arkadaşlar. Şu an baktığım, e, beni yan profilden alan. E, diğeri şu an bu e, telefon. <laughs> Biraz karışık oldu doğal olarak. Fakat siz de e, öncelikle kendi içinizde arkadaşlarınızla, antrenör arkadaşlarımızla e, bunu yaparak e, gözlemleyebilirsiniz. Birkaç denemeden sonra zaten alışacaksınız, emin olun. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. E, diyeceklerimiz bu kadar. Leave diyelim. Şuradan ayrılalım. Yine dediğim gibi her türlü sorunuzda e, bana ve il müdürlüğüne ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.